Olduğundan e, fazla abartılarla veriyorlar. Bu da bir Amerika ile aralarındaki anlaşmanın bir kanıtı oluyor.
Sayın Perinçek, o zaman sizin bu söylemlerinizden algıladığım kadarıyla Amerika Türkiye'de herhangi bir siyasi partiye destek vermiyor.
Veriyor. E, şimdi bakın, Amerika iki bin iki yılında A K P'yi Kasım ayında getirdi, Türkiye tepesine oturttu.
Amerika getirdi. Evet, ama şimdi vermiyor kimseye bir destek.
Amerika bakın şimdi şu anda üç parti, üç partiye dedi ki gösterin kendinizi bakalım dedi. Siz kendinizi gösterin. Bakın şimdi çok size ilginçtir. Ee, biz Aydınlık Dergisi'nde bin dokuz yüz doksan altı yılında, ta doksan altı Ekim'inde, yani A K P iktidara gelmeden altı yıl önce Abramovich Tayyip'i Erbakan'ın yerine hazırlıyor diye bir kapak yapmışız.
Evet.
Bu Ekim doksan altıda Erbakan Başbakan, o zamanki hükümetin başında ve aynı zamanda Refah Partisi'nin genel başkanı. Tayyip Erdoğan Refah Partisi'nde önemsiz bir insan. İstanbul Belediye Başkanı ama ön planda değil. Şimdi daha altı yıl öncesinden iki bin ikiden e, Tayyip Erdoğan'ı Amerika almış ve Erbakan'ın yerine hazırlamaya başlamış. Abramovich'i de o zamanki büyükelçi ve aynı zamanda bunu da açık açık ilan etmiş. Biz yani Rand Corporation falan gibi Amerika'nın o düşünce e, kuruluşları, beyin fırtınası dedikleri kuruluşların, strateji kurumlarının e, yayınlarını izliyoruz, bakıyoruz ve orada neye rastlamışız? E, Tayyip Erdoğan'ı bunların desteklemeye başladığını ve Erbakan'ın yerine hükümet başkanı ve parti başkanı yapmaya hazırlandıklarını tespit etmişiz. Ve arkasından da Refah Partisi'ni Amerika bölmüş. Böldükten sonra yenilikçiler, gelenekçilerden, e, gelenek, e, yenilikçiler dediği Tayyip Erdoğan'ları tutmuş ve götürmüş, iktidar koltuğuna oturtmuş. Ve iki bin ikide de yaşananları hatırlıyoruz. D S P'yi bölerek. Ondan sonra hükümet, Devlet Bahçeli, Mesut Yılmaz, Ecevit, rahmetli Ecevit'in hükümeti seçime gitmeyeceğiz, erken seçim olmayacak diye anlaştıklar. Üç gün sonra da yedi Temmuz iki bin ikide Devlet Bahçeli çıktı, dedi ki üç Kasım'da erken seçim dedi. Yani onu kim söyletti? Bakın oralardan başlayan bir e, olay gözüküyor. Şimdi Türkiye'de olay bu ve bu bozulacak şimdi. Bu seçimde e, artık önümüzdeki süreçte Amerika'nın tayin ettiği hükümetler döneminden Türkiye'nin kendi bağrından çıkarttığı milli egemenliğin e, hayata geçirildiği bir E, hükümetler dönemine geçmenin sancılarını yaşıyoruz. Şu anda Amerika, e, Tayyip Erdoğan, Deniz Baykal, Devlet Bahçeli bu üçü arasında açık bir tercih ilan etmedi. Ama e, her üçü de zaten e, Amerika'ya teslim olduklarını, tabi olduklarını ve yemin billah ederek bağlılıklarını Avrupa Birliği ve Amerika'ya açıklıyorlar. O bakımdan Amerika adına bir e, problem gözükmüyor ama nedir? İşçi Partisi'nin bu Temmuz yirmi iki seçimlerinde e, meclise girmesi bu oyunları bozacak.
Sayın Perinçek, biz gazeteciler olarak yıllardır siyasi partileri takip ederiz.
Evet.
Biraz önceki Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili bir söyleminizde e, Sayın Doktor Devlet Bahçeli stratejik ortak olacak ama Türkiye'nin, e, Amerika'nın Türkiye'den istediği her şeye evet diyecek şekilde çıktı.
Stratejik, stratejik ortak olacağım demek bu demek. Yani ben çünkü Amerika stratejisini belirlemiş.
Şunu arz edeyim ben.
Ben Amerika'nın stratejik ortağı olacağım dediğiniz zaman siz o stratejide, Amerika'nın stratejisinde ona işbirliği yapacağınızı, ortak olacağınızı ilan etmiş oluyorsunuz. Zaten bakın e, evveliyatı da var bunun. İkiz ihanet sözleşmeleri var. Devlet Bahçeli ikiz ihanet sözleşmelerini yirmi dokuz Mart iki bin bir günü Başbakan Yardımcısı olduğu zaman imzalamış. Resmi gazetede e, bu ilan edilmiş. Yani ikinci, e, ayrıca o dönemde bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Aralık ayında efendim e, Türkiye'yi aday üye yapmışlar Avrupa Birliği'ne Amerikan stratejisinin gereği olarak ve arkasında işte pancar ekemezsin, tütün dikemezsin, şeker üretemezsin, e, Merkez Bankan e, bir döviz büfesine çevrilecek, telekomu şey yapacaksın. <coughs> Affedersiniz. Havalandırma dolayısıyla biraz şey oldu herhalde. Ya bu şekilde Batı'dan dayatılan programı zaten Devlet Bahçeli benimsemiş ve dikkat ederseniz bu seçime giden ortamda da Devlet Bahçeli'nin bütün milliyetçiliği e, Amerika'ya ve Avrupa'ya karşı bir milliyetçiliği yok. Yani emperyalizme karşı Türk devrim geleneğinin milliyetçiliğini savunmuyor. Nedir? Ve çevresindeki bir takım halklara, etnik gruplara falan filan bunlara karşı kabadayılık şekilde bir milliyetçilik var. Yoksa Türk devrim tarihi nedir? Emperyalizme karşı iki yüz yıldır mücadele tarihidir. Onun bir devamı ve mirasçısı olarak gözükmüyor. Onun için biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin yöneticilerinin milliyetçiliğini, tabanının, örgütünün değil ama yöneticilerin milliyetçiliğiyle bir e,